Bunun tatbikatı nasıldır? 3 kulüvallah peş peşe. Sonra 3 felak peş peşe. Sonra 3 nas peş peşe. Bunu okursan yekfike min külli şey. Her şeye karşı sana yeter artarlar. Her şeye karşı. Bunun içinde sihir de var, nazar da var, göz de var, büyü de var, cin de var, şeytan da var. Her şeye karşı. Zelzele de olsa sana bir şey olmaz. Gök yere inse sana bir şey olmaz ya. Her şeye karşı sana yeter artarlar. Her sabah gün doğduktan sonra, güneş değil, gün doğduktan sonra başlayabilirsin. Güneş doğduktan sonra da okunabilir ama gün doğması imsak demektir. Şimdi mesela bugün 3.40'tı. Diyelim 3.45'ti. 3.45, 3.46'ya gidiyor şimdi. Mesela o saatten sonra sabah namazının sünnetini kılma vakti. Yani imsak diyoruz ya, Ramazan'da hani ne zaman yemek bittiğinde ezana başlıyorlar ki daha yemeyin diye. O ezan vaktinden sonra. Ondan sonra okunabilir. 3 sabah, üçer kere 3 sure sabah okunur. Üçer kere de akşama vardığında okunur. Bir tatbikatı da bu Felak Nas surelerine özeldir. Ukbe bin Amir radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem emretmiştir. Her namazdan sonra bir felak bir nas oku. Selamı verdin veyahut da sünneti bitirdin, sünnet varsa hemen peşinden bize Ayet-el Kürsi falan okuyorsunuz ya, bir felak bir nas unutmayın. Çünkü o öğleni kıldıktan sonra okuduğun felak ve nas ikindiden sonra okuyacağına kadar seni korur. Hadis-i şeriftir. İkinden sonra okuduğun akşamdan sonra, yani 5 vakit namaza devam eden bir kul, her namazın ardından da bir felak bir nas bir dakika tutmaz. Ama ki böyle, yani laçkalık yapmayalım. İhlas üzere. Euzubillahimineşşeytanirracim. Kime sığınıyorsun? Allah'a sığınıyorsun. Bismillahirrahmanirrahim.